Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugün yeni hayvanlarımız geldi ve arkadaşlar yeni kümes yaptık. Arkadaşlar sürpriz olsun, onları birazdan göstereceğim. Arkadaşlar sözümün birini tuttum. Arkadaşlar şurada. Arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bütün hepsi burada arkadaşlar. Arkadaşlar köpek de orada. Arkadaşlar acık git git dedim, kızdım bak o da gitti oraya. Arkadaşlar yeni hayvanlarımız arkadaşlar güvercin geldi. Arkadaşlar taklacı güvercin. Serkan abi teşekkür ediyorum. Göstereyim. Arkadaşlar bir maşallah deyin. Hadi arkadaşlar maşallah deyip abone olup like atın. Hadi bekliyorum. 10 saniyeniz var. 10. Evet arkadaşlar, eğer beni seviyorsanız kanala abone olup videoya like atıp bir dakika maşallah yazarsanız yorumlara çok mutlu olurum. Şimdi göstereyim. Görünmüyor. Arkadaşlar şöyle bir lale var önünde, arkadaşlar bunu böyle kapatıyorum. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar su siyah olan arkadaşlar tepeli, arkadaşlar çift tepeli. Arkadaşlar erkek, arkadaşlar diğer arkadaşlar öndeki olan erkek, arkadaki dişi. Arkadaşlar kümes yaptık arkadaşlar bunun gibi güvercinlere. Arkadaşlar daha arkadaşlar dönek de gelecek arkadaşlar. Sakin abi teşekkür ediyorum. Arkadaşlar buna buğday yiyor. Arkadaşlar bakın şu çizmelerimi taktım. Çizmelerim sekil önümden çekil baba. Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Erkek mi dişi mi? Erkek mi dişi mi? En baş dişi yakalayalım. Dişi gel buraya dişi. Arkadaşlar bunlar da bir... Arkadaşlar dişi arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Arkadaşlar yorumlarda arkadaşlar bunun ismi ne olsun? Arkadaşlar bu taklacıymış arkadaşlar, şu kanatlara bağlı. Bakın şu kanadı bağlı. Arkadaşlar bu vakti getireli 3-4 gün rahat oldu. Arkadaşlar bu dişi arkadaşlar bunun bir ismi koyalım arkadaşlar dişiye. Bakalım ne işim gider. Arkadaşlar şimdi de erkeğe göstereyim. Bak arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şimdi erkeğe göstereyim. Arkadaşlar erkek daha daha güzel arkadaşlar. Çift tepeli. Arkadaşlar tepeli tavuğum var. Bıngılakçı bak. Bıngıl güvercinim oldu. Aman yarabbi. Arkadaşlar bakın çift tepeli. Bak arkadaşlar bir tepe. Bakın bir tepe iki tepe. Bakın bir tepe iki tepe. Bir tepe iki tepe. Arkadaşlar bu siyah. Arkadaşlar bu siyah olan arkadaşlar erkek, arkadaşlar diğeri dişi arkadaşlar buna bir isim koyalım. Hadi. Arkadaşlar.
Arkadaşlar telefon düştü ya. Arkadaşlar şunları. Arkadaşlar bunların kapısı böyle. Bunu kapatalım. Arkadaşlar şimdi beni çekmiyor olabilir arkadaşlar. Çünkü kapıyı kapatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz arkadaşlar maşallah yazıp kanala abone olun, video like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bunlara bir isim koyalım ya. Yani arkadaşlar şöyle güzel bir isim olsun. Arkadaşlar diyelim ateş ve su. Arkadaşlar ben örnek verdim arkadaşlar. Bir uçun olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bunları çifte açacağız. Arkadaşlar bunların yavrusu olacak. Bunu uçurmayacağız. Sakın böyle dedi. Çiğdem. Arkadaşlar daha tepe başın. Bakın arkadaşlar çünkü ayağımızda çizmemiz var. Arkadaşlar çizmeye like edip abone olun. Arkadaşlar bu dolaşmış. Oradan gel, buradan gel. Şöyle bir... Kızım oradan geleceksin, oradan geleceksin, oradan geleceksin. Arkadaşlar kurtardık. Arkadaşlar şöyle kurtardık. Arkadaşlar şimşek de burada. Arkadaşlar ben çok deliyim ya. Hani diyorum ki çardak yapacağım. Güvercin kümesi yapacağım. Arkadaşlar şimdi aklıma bir şey var arkadaşlar. Arkadaşlar şimşek ağacı bakacağım başlamaya koyacağım. Arkadaşlar duvarın başından arkadaşlar. Arkadaşlar bakın arkadaşlar şu duvarın başından. Arkadaşlar bakın tam kafamın üstündeki arkadaşlar bak. Tam kafamın üstündeki arkadaşlar. Arkadaşlar bakın su taştan. Arkadaşlar duvara kadar arkadaşlar tel çekeceğim. Orada kümes yapacağım arkadaşlar. Öyle daha iyi olacak. İçme arkadaşlar bölüm bölüm yapacağım. O aklıma var, şimdi size kümesi göstereyim. Marla yok ya. Marla! Hadi ben bakayım. Şuraya işler oradadır ya. Abi burada da yok bu köpek. Ha, kesin yukarı çıktı. Arkadaşlar bizim bu Marla arkadaşlar bizim badem oynamayı çok seviyor ya. Arkadaşlar badem nereye gidiyor? Aynı yerine gidiyor. Badem. Beni bakacağım. Arkadaşlar yukarı bakın, sesini duydum. Lan in aşağı. Şöyle aşağı. Arkadaşlar. Orada işte. Şerefsiz ya. Arkadaşlar kümesin üstü böyle. Yanı böyle. Arkadaşlar önü de böyle. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar şöyle yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yapmamız sebep arkadaşlar. Bunu düşmesin diye, bunu tutsun diye. Arkadaşlar şöyle yaptık.
Arkadaşlar şurada bir havalandırması var. Arkadaşlar biraz da bir arkadaşlar böyle boyayıp ilerle yapacağım. Arkadaşlar bakın arkadaşlar bu havada duruyor. Bakın arkadaşlar. Ne havada duruyor? Arkadaşlar taş yok, taş yok, aşağı taş yok. Bakın arkadaşlar. Aşağıda çubuk yaptım. Bak arkadaşlar, bak arkadaşlar bir burada var. Bir burada var. Bir burada var. Bir burada. Bakın 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar 4 arkadaşlar bunlar 15 santim. Arkadaşlar bakın. Şimdi arkadaşlar size kapıyı açıyorum. Sizin şerefinize. Bakın şöyle metre arkadaşlar. Arkadaşlar sürgümüz var. Arkadaşlar burada böyle yapıyorum arkadaşlar tutsun diye. Arkadaşlar. Açılıyor. Da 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 tam. Da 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 tam. Arkadaşlar şöyle boşluk koyuyor arkadaşlar. Arkadaşlar Allah arkadaşlar şöyle duruyor. Arkadaşlar şimdi burada arkadaşlar böyle paylaşımı var arkadaşlar. Bakın şurada bunlar da arkadaşlar buraya bir kapatacak arkadaşlar sağa sola girmesin diye. Arkadaşlar şöyle oluyor. Şöyle arkadaşlar kaldırmamız lazım. Böyle arkadaşlar kıt tık geliyor. Arkadaşlar neden bunu böyle yapıyorum arkadaşlar? Bakın arkadaşlar böyle yapınca arkadaşlar bu böyle buradan böyle giriyordu ama arkadaşlar bu böyle giremiyordu. Ama matkap olsa böyle gelip arkadaşlar buraya girmesi çalışacaktım da girmiyor. Arkadaşlar içi de böyle. Arkadaşlar fener de yok ki, nasıl açacağım fener acaba? Arkadaşlar şimdi şöyle görün arkadaşlar içeri. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar bakın arkadaşlar şöyle yerde karton var. Arkadaşlar gözle pişirince arkadaşlar. Arkadaşlar bakın arkadaşlar şu tahtayı. Arkadaşlar şu en alttaki tahtayı arkadaşlar bakın şu tahtayı hemen tırt çıkarıp karton çekip arkadaşlar yeni karton koyacağız. Arkadaşlar böyle bir şey. Düştüm lan. Arkadaşlar bunu yapmam kaç gün sürdü? Dur arkadaşlar benim. Arkadaşlar ben düşünürken size like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar hatta 5 gün sürdü arkadaşlar. Ama arkadaşlar yavaş yavaş bakın arkadaşlar yavaş yavaş yavaş. 5 dakika. Hayır 5 dakika diyorum ya. Şey 5 gün. Arkadaşlar bakın şu menteşeyi. Arkadaşlar bakın şu menteşe arkadaşlar. Aa bundan söktüm. Bak arkadaşlar bakın bu tatlıdan. Aa bu menteşeyi söktüm. Bu söktüm. Arkadaşlar menteşenin bir tane daha vardı. O nerede ya? Arkadaşlar bir dakika yemlik yaptık. Şöyle. Arkadaşlar kusura bakmayın biraz çıktı. Arkadaşlar şöyle bir folluk yaptık. Arkadaşlar bakın şöyle. Arkadaşlar. Aa işte. Hadi in aşağı. Arkadaşlar şöyle ayetler var arkadaşlar. Şöyle. Ayetler var. Arkadaşlar buraya döküyorum. Gözüne yiyor. Bakın nasıl? Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın şöyle ayakları var arkadaşlar. Böyle.
Kusura bakmayın arkadaşlar, bir ağzı çıktı, annem gelip gitti hemen. Arkadaşlar şöyle arkadaşlar bir arkadaşlar böyle bir odun. Böyle bir odun. Arkadaşlar yapmayın bunu arkadaşlar, bir dakika sürdü. Arkadaşlar bakın arkadaşlar bunlar palet takosu. Takosu koydum. Bir arkadaşlar takosu böyle koydum. Onu taktım. O buraya taktım. Arkadaşlar bir de buraya çiviledim. Arkadaşlar böyle devrilmesin diye arkadaşlar. Arkadaşlar bu yanına böyle destek koydum. Arkadaşlar bunu böyle koyuyorum ben. Arkadaşlar oradan böyle koyuyorum. Arkadaşlar neden böyle koyuyorum arkadaşlar? Arkadaşlar böyle azıcık daha yüksek, böyle azıcık daha inek. Arkadaşlar güvercin gelip buraya rahat yiyebilsin diye. Arkadaşlar ben şimdi güvercin getireyim. Ondan sonra bir daha görüşürüz. Evet arkadaşlar bir de geldik arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle güvercinlerimizi aldık. Dişimiz erkeğimiz. Arkadaşlar bunu da koyalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle. Öyle görünmez ya. Bak arkadaşlar bir şurada bir şurada. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar şu erkeği yakaladım. Marla sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar sağ plaksa güvercinler arıyor. Arkadaşlar bakın çift tepeli. Arkadaşlar bakın koyduk. Arkadaşlar sesi geliyor, sesi. Sesi geliyor bu salak. Arkadaşlar videonun böyle olsun arkadaşlar. Arkadaşlar video beğendiyseniz kanala abone olup video like atmayı unutmayınız. Kapatalım. Arkadaşlar buraya kapağımı arkadaşlar buraya pardon koyacağım. Arkadaşlar açılmaz. Arkadaşlar bunu havalandırdım. Anladın mı? Psst, psst, psst. Arkadaşlar mucize geldi ya. Arkadaşlar oldu yine. Arkadaşlar kanala abone olup video like atıp bir maçta yazın arkadaşlar. Bir dur da bir daha bitireyim. Bitirme diyor ya, devam et diyor. Arkadaşlar etmeyeceğim arkadaşlar, çok kısa. Ay çok uzun oldu. Arkadaşlar video beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup video like atıp yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Hadi yoruma ne yazın? Maşallah yazın. Adlarını yazın. Kanala abone olup. Arkadaşlar yine bitirdim, orada çıktı. Arkadaşlar bir de söyleyeyim. Kanala abone olup video like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, görüşürüz. Adlarını ve maşallah yazmayı unutmayın. Arkadaşlar maşallah boş verin. Arkadaşlar adını yazın ne olsun. Çok merak ediyorum. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.